Takmayın. Kendisi daha ne yapacağını bilmiyor.
Arkadaşlar bu konuşanı takmayın.
Konuşma sen de ver.
Ben de verim. Şimdi bu kişiyle Brawl Stars Brawl Stars açacağız.
Bu deme bana. Bu deme. Adım var. Adım var.
Bu kişiyle.
Tomar yedi yüz elli üç de bana.
Bu kişiyle.
I could do this if I wanted to.
Ben sana bu mu diyorum? Ben R, ben sana R Z G kral diyorum.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ismim R Z G Kral. Şimdi yanımdaki arkadaş attı.
Tomar yedi yüz elli üç.
Attı.
Bana yedi, Tomar yedi yüz elli üçte.
Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi karakterlerim var. Bunu yeni çıkarttım arkadaşlar.
yirmi bugün çıkarttı arkadaşlar. Yalan söylüyor.
Yeni çıkarttım işte.
E tamam işte.
Bunda bu var. Efsanevi var arkadaşlar.
Arkadaşlar
Edgar'ın kostümü var arkadaşlar.
So awesome.
Frank'in kostümü var arkadaşlar. Ondan sonra Colt'un kostümü var arkadaşlar.
Check out my headshot.
He, bazıların kostümü var arkadaşlar.
ne kadar çok arkadaşlar diyorum ben, o kadar arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar yanımdaki yanımdaki
Hayır Türk'ten başka bir şey de ya. Arkadaş.
yanımdaki arkadaşla birlikte
Arkadaşlar bugün benim hedefim on bin kupa olmak. Rüzgar'ın ise iki bin.
benim de bin kop iki bin.
Onu biraz zor kasacağız ama sıkıntı yok. Biz bugüne kadar neler kasıldık.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar hangisini seçeyim, siz seçin. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Ben şu an şey oynayacağım arkadaşlar. Frank oynayacağım.
Benim Crow'um var arkadaşlar. Ben Crow kostümlerini göstereyim.
Arkadaşlar yorumlarda yazın.
Haydut Crow var, Savaş Pilot Crow var, Kaptan Crow var, Beyaz Crow var, bir de Crow var.
Şey yazın arkadaşlar yorumlarda. O karakteri seçin. O karakteri seç bir, bir, bir dahaki videoda. Bir dahaki videoda çekmem istiyorsanız on, on, yüz like gelsin arkadaşlar.
Arkadaşlar eğer bu maçı kazanırsak bana yüz beğeniyle bir ya da iki abone lazım. Şu an arkadaşlar yeni hesap açtım. on altı, on altı bin takipçilik hesabım çalındı. Siz daha yani bu hesap yeni olduğu için belki sesimi bilmiyorsunuzdur. Sesimi hiç kullanmadım. Bugün kullanmaya başladım. Ben arkadaşlar genellikle Instagram'dayım. YouTube'da da olacağım artık bu YouTube platformunda da olacağım. Instagram'da da takılacağım. Ve size içerik üretmeye çalışacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar
Rüzgar'la beraber üretmeye çalışacağız beraber.
Arif'le birlikte şimdi maç atıyoruz.
Rüzgar sen öteki kötü olabilir arkadaşlar.
İnternetimiz şey olabilir. Evet. Arada sırada gidebilir. Onun evet arkadaşlar kusura bakmayın.
Kusura bakmayın. Rüzgar.
He.
Sen şeye gitsene. Ben.